Evet değerli takipçilerim, şu anda Söke'de. Söke'nin meşhur pidesi var. Ney adı? Tabii ki Söke pidesi. Ustam burada. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam şimdi bu pidenin özelliği nedir? İçine neler koyuyoruz? Bu meşhur olduğuna göre herhalde bir özelliği var diye düşünüyorum.
Mutlaka vardır.
Evet, yüksek sesle bir alalım.
Bu Söke pidesinin 60 yıllık bir geçmişi var.
Maşallah. Evet.
Kıyması kavrulur.
Önceden kavruluyor kıyma.
Evet, yağı süzülür.
Evet.
Soğutulur. Dövüldükten sonra maydanozdan harmanlanır.
Evet.
Hamuru da mayalı ve oldukça yumuşaktır.
Evet.
Kabarması için.
Evet.
Yumurta, domates, maydanoz, kıymanın bir araya gelmesiyle beraber Söke'nin meşhur kıymalı yumurtalısı ortaya çıkıyor.
Evet. Evet, çıkıyor. Şimdi siz bunu bir yapın, biz bir bakalım neler oluyor, nasıl oluyor.
Tabii ki. Hemen yapalım.
Şu anda ne yapıyorsunuz mesela?
Şu an Söke pidesi, yani meşhur kıymalı yumurtalısı Söke'nin pidesini yapıyoruz.
Evet. Açıyoruz herhalde pideyi şu anda.
Evet, arkadaşımla beraber şu an onu yapıyoruz.
Evet. Kanalımız bir çeksin bunu. Adım adım anlatırsanız iyi olur.
Hamurumuzu açtıktan sonra malzememizi kasenin içine koyuyoruz.
Evet. Evet.
Domatesini, kıymasını, maydanozunu ve yumurtasını
Evet.
onu karıştırarak, yani çırparak hazırlıyoruz. Birbirine iyicene işlesin diye.
Güzel böyle macun kıvamına gelsin diye.
Tabii ki, tabii ki.
Evet, kaynaşsınlar. Ama şunu söyleyeyim, güzel kokular geliyor şu anda.
Zaten Söke pidesinin özelliği de bu.
Evet.
Yağ atıyorum, göbek yapsın, parlatsın diye.
Ne yağ kullanıyorsunuz?
Tereyağı bu.
Tereyağı.
Tereyağı.
Süper.
Ortasına da az domates atıyorum.
Evet.
Tabii ki Söke pidesinin farkı olsun diye.
Evet.
Hepsi bu. Şimdi ateşten buluşma zamanı.
Evet. Evet.
Gerisi fırında artık.
Evet. Fırına atıyoruz. Biz de yerimize geçip bekliyoruz Söke pidesini.
Evet.
Bakalım tadı nasılmış merak ettim vallahi.
Şimdiden afiyet olsun.
Sağ olun. Biz yerimize geçelim kamerayla.
Teşekkür ederim.
Bekleyelim. Dediğim kokular çok güzel geliyorlar. Hemen oturalım. Hadi gidiyoruz. Evet, meşhur Söke pidemiz geldi. Güzel de kokuyor. Kendisinden önce zaten kokusu geldi. Burada yanımda ustam var. Önce ben bir tadına bakayım, size anlatacağım. Harika. Emsallerinden farklı. Neden? Şimdi bizim yediğimiz pidelerde kıyma kavrulmuyor. Direkt çiğ olarak konuyor. Ustamın da söylediği gibi buradakinin özelliği Önceden kıyma kavrulduğu için ayrı bir lezzet vermiş. Ustam öncelikle sizi bir tanıyalım.
Ben Orhan Şef.
Orhan Şefim de yanımda. Orhan Şefim şu fırında pişirdiğiniz yani o kuru biber.
Evet.
Bu civarda öyle derler. Onu bir anlatır mısınız? Ben bunu yerken.
Şimdi biz kuru biberi biz çiğ olarak alıyoruz.
Aha.
Çiğ olarak alıyoruz. Onu biz kavuruyoruz. Kavrulmadan zaten mümkün değil çiğnemeniz yani. Onun özelliği kavrulacak ki ondan sonra rahat yiyebilirsiniz diye.
Hem çıtır olsun hem de böyle lezzetli olsun.
Tabii. Aynen, aynen.
Ayranı kendiniz yapıyormuşsunuz.
Ayranı kendimiz yapıyoruz. Yoğurdu dışarı alıyoruz ama ayranı kendimiz yapıyoruz. Yani içinde katkı madde yok yani.
Bir tadına bakayım.
Tabii bakabilirsiniz.
Kıymaya 10 veriyorum. Bir 10 da ayrana veriyorum. Gerçekten harika. Yani doğal. Hocam burayı bir tarif edelim mi? Gelenler burayı nasıl bulacaklar?
Vallahi Aydın Söke'ye geldiği zaman Söke'ye Aydın Söke, Söke Belediyesi'ne gelsin. Belediye binası dediği zaman, meydanı dediği zaman zaten direktman burası çıkıyor.
Adı ne buranın?
Venedik pide pizza.
Venedik
Pide pizza.
Pizzayı, pideyi gelip burada ama özellikle pide.
Evet. Pide ve tahinlisini de tadına baksınlar.
O tahinliyi de bir anlatır mıyız kısaca?
Tahinli pidemiz de çok meşhurdur. Her şeyden önce pidenin ve tahininin en önemli şeyi hamurudur. Hamur ne kadar kabarırsa lezzeti o kadar güzel olur. Tabii.
Hmm.
O önemli odur. Hamur önemlidir yani.
Evet.
Hamuru ne kadar kabarırsa lezzeti o kadar güzel olur. O zaman zaten diğerleri...
Üstüne tahin koyuyorsunuz.
Şimdi hamuru açıyorsun.
Evet.
Hamuru açtıktan sonra tahini döküyorsun.
Hı hı.
Tahini döktükten sonra hamurla birlikte tahini iyice yoğuruyorsun. 10 dakika 15 dakika. Onun özelliği odur. İyice yoğuracaksın, içine işleyecek hamuru.
Ha.
Hamuru içine işledikten sonra tekrar açıyorsun ya da yuvarlıyorsun, bekliyorsun 3-5 dakika. Ondan sonra tekrar açıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Açtıktan sonra tahinini döküyorsun. Tahinini döktükten sonra şekerini döküyorsun. Son olarak da aşamaya geldin mi fırına veriyorsun, pişiriyorsun yani.
Mükemmel.
Tabii. Onun özelliği odur yani.
Mükemmel. Oldu şimdi o kurabiye.
Tabii kurabiye gibi oluyor aynı.
Aynen. Evet.
Samimi söylüyorum.
Teşekkür ediyorum. Biz bunları bir yiyelim. Ekip de sabırsızlaştı.
Siz teşekkür ederim. Size de afiyet olsun.
Ondan sonra olmazsa pideliği diğer pideyi de çekerim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Afiyet olsun size.
Arkadaşlar buyurun. Değerli takipçilerim, pideyi yedikten sonra tatlı olarak da buraya ait bir önemli bir sunum var. Ustam bu nedir?
Bu da Söke'nin meşhur tahinli pidesi.
Evet.
Bunun da hamuru olmazsa olmazıdır. Hamur kabarmadığı sürece bu lezzeti vermez. Bir.
Anladım. İki.
İkincisi Bunu yaparken hamurunu açacaksın. Tahinini döktükten sonra ya iyice hamurla birlikte yoğuracaksın.
Evet.
İyice yoğuracağım. Bir 10 dakika 15 dakika sürüyor bunun işlemi.
Evet.
Tekrar yoğurdun mu? Yoğurdun. Ondan sonra iyice yoğurduktan sonra yuvarlıyorsun.
Tamam.
Bir 5 dakika bekletiyorsun. O iyice dinlenmesi için.
Evet.
Tabii kendine yani tahinle hamur birbirine bazlasın diye.
Fazla sırları vermeyelim.
Tabii.
Evet. Gelsin yesinler.
Yok olsun, bizim sırrımız gizli değil abi. Her şey açık.
Gelsin yesinler. Evet.
Ondan sonra tekrar hamuru açıyorsun.
Evet.
Hamuru açtıktan sonra ya tahinlisini döküyorsun.
Evet.
Tahinlisini döktükten sonra ya en son kalıyor şerbet şekeri.
Hı hı.
Toz şekerini de döktükten sonra ya altına bir beyaz kağıt koyuyorsun. Fırına veriyorsun.
Evet.
Fırına bir 10 dakika 15 dakika pişiyor.
Evet.
Ondan sonra piştikten sonra bir çıktıktan sonra fırında bir iki dakika dinlendirmemiz gerekiyor ki çok sıcak oldu mu yiyemezsiniz.
Tamam.
Bir 3 dakika dinlendikten sonra sunum yapıyoruz.
Tamam. Ama sunumda bir özellik var demiştiniz.
İşte özelliği budur yani. Şimdi elle, ha onu söyleyeceğim.
Elinizle. He.
Bunu elle yediği zaman ayrı bir lezzet verir. Çatal değdirirseniz tadını alamazsınız.
Peki ben hemen elim sabırsızlıkla bekliyordu.
Parmaklarda lezzet. Samimi söylüyorum.
Şöyle bir tane aldım.
Evet. Buyurun.
Bir tadına bakayım. Çok güzel ya. İlginç. Tatlı niyetine burada bunu yenebilir.
Evet.
Vallahi harika. Ustamın eline sağlık. Size de teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdınız.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür size geldiniz.
Evet.
Size de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Estağfurullah, var olun. Venedik Pide Pizza Salonu unutmayın. Belediye meydanında kime sorarsanız gösterirler. Biz bunları yiyelim. Ondan sonra başka esnaflar arkadaşlarımız var. Burada buranın kıymetli esnafları. Onları da çekmek için yola çıkalım. Ekip sabırsızlaştı. Hadi tamam, kamerayı bırak gel. Yiyelim beraber. Hadi bakalım. Evet ustam, eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Sizin de ayağınıza sağlık.
Emsallerinden farklı, yani gerçekten gelen buraya pişman olmayacak. Bu güzel lezzetleri yerinde sizin sunumunuzda yiyecek. Mekanınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Sizi tebrik ediyorum. Ustamı da tebrik ediyorum. Hele Orhan Usta zaten tanınan bir insan.
Apayrı bir şey.
Evet.
Apayrı bir şey.
Çok teşekkür ediyorum. Yola devam ediyoruz. Bakalım önümüze daha neler çıkacak. Hoşça kalınız.
Güle güle, sağ olun. Görüşürüz.
Değerli takipçilerim, Söke'yi gezmeye devam ediyoruz. Bugün de bir pastaneye konuk olduk. Pastanemizin adı Leziz. Sunumları da lezizmiş diye bir küçük duyum aldık. Bakalım bize spesiyelleri var, onu sunacaklar. Getir bakalım neymiş o.
Getirdim efendim.
Başka.
Spesiyelimizin içinde çikolata var.
Evet. Yüksek sesle çikolata, evet.
Çikolata var. Yer fıstığımız var.
Yer fıstığı.
Karamelli kremamız var ve altında da bisküvi var.
Bu ne bisküvisi?
Normal klasik bisküvi abi.
Bizim bildiğimiz bisküvi.
Aynen, normal bisküvi.
Tamam.
Şekilli hali.
O vallahi var, güzelmiş, doğru söylüyorsun.
Biraz da Snickers çikolatasına benzetmeye çalıştılar.
Güzelmiş vallahi.
Farklı bir şekilde sundular.
Bir tadına bakayım, bir de onu anlatayım. Teşekkür ederim. İsim neydi?
Rica ederim. Şahsenem.
Evet, Şahsenem Hanım.
Fıstıklar bariz içinde. O çikolatası falan güzel. Vallahi iyi olmuş. Kim bulmuşsa bunu tebrik ediyorum. Evet.
Afiyet olsun.
Buraya herkesi davet ediyoruz. Bu nereye yakın burası?
Meydana yakın.
Belediye meydanı.
İstasyon Caddesi.
Evet.
Aynen.
Oraya geldim, burayı bulabilecekler.
Evet.
Teşekkür ederim bu güzel sunuma. Yemeğe devam ediyorum ben. Bakalım daha neler göreceğiz. Haydi bakalım. Kameraman sabırsızlaşıyorsun biliyorum ama gel. Gel yiyelim. Söke'yi gezerken ilginç bir tabela gördük. Bakınız. Ne diyor? Kemençe kuru yemiş. Yani Karadeniz'de büyük ihtimalle bu değerli abim. Bir girelim içeri bakalım neler varmış. Haydi bakalım. Dükkana girdik. Değerli abim burada. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Adınızı öğreneyim.
Ahmet.
Ahmet abi, şimdi her şeyi anladım da bu kemençeyi nasıl getirdin buraya? Yani nereden icap etti bu?
Vallahi ne bileyim, hasretlikten dolayı herhalde ya.
Nasıl?
Hasretlik çekmeyelim diye devamlı kemençe diyelim.
He. Kaç yıldır buradasın?
35 yıl
Maşallah bir ömür olmuş ya.
olmuş vallahi.
Neresindesin abi Karadeniz'in?
Trabzon off.
Trabzon, Oflusun.
Evet.
Şimdi abi burada çocukluğumuzun nostaljisi, biz bir iki tane bisküvi alırdık. Arasına lokumu sıkıştırır yerdik.
Evet. Biz nostaljileri yaşatıyoruz.
O bizim zamanımızda evet en güzel lezzetlerden biriydi.
Evet.
Burada bunu yapmışlar, paketlemişler. Kim yapmışsa onu tebrik ediyorum.
Evet.
Ben onu bir takipçilerimle paylaşmak istiyorum. Çekim yapabiliriz değil mi?
Teşekkür ederiz. Tabii ki.
Yaptık bile.
Tamam.
Geçiyorum ben oraya.
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, biraz önce de söylediğim gibi çocukluğumuzun nostaljisi. Şu bunun çeşitleri de var bu arada. Hani bisküvinin arasına konmuş olan lokumun orada değişik renkleri var. Değişik şekilde yapılmış olanları var. Valla çocukluğuma götürdü bizi. Biz bunu o zaman işte kuruşlar var. Kuruşları toplardık bir araya götürürdük. Bakkal amcadan isterdik. O da bize verirdi. Onu böyle büyük bir keyifle yerdik. Hatta fazla aldığımız zaman arkadaşlarımızla paylaşırdık. Nostalji. Bu ilginç geldi bana. Ondan dolayı sizin için bunu da görüntüledim. Bakalım daha neler var. Yola devam. Haydi bakalım. Değerli takipçilerim, Söke'yi gezmeye devam ediyoruz. Ali Yaman'ın dükkanına geldik. Burada yok, bir de yok. Burgur, pirinç, mercimek, kahve. Kahveyi kendileri öğütüyorlar. Ceviz vardı böyle, dayanamadım. Hocam merhaba. Hasan Bey.
Evet, buyurun Denizli'nin yerli mahsulümüz.
Bu nerenin efendim bu ceviz? Denizli. Yeni mahsul.
Evet.
Vallahi güzel, küçük ama bunlar böyle çabuk kırılabilecek cinsten.
Evet, evet.
Ne kadar bunun kilosu?
180 lira.
Yüksek, uygunmuş vallahi.
Peki kabuksuz olan ne kadar?
400 lira.
400 lira. Evet.
O da yerli.
O da yerli değil mi?
Denizli.
Yine Denizli'den gelen. Evet. Buraya yolu düşen, ihtiyacı olan varsa gelir bu erzaklardan istediğini alır. Burayı da böyle sizler için görüntülemek istedim. Yola devam ediyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Hocam teşekkür ederim zaman ayırdığınız bize.
Rica ederim hocam.
Sağ olun.
Her zaman.
Haydi bakalım.